He.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya güzel konuşun, güzel.
Git git oraya git.
Temas yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Elena ve Caner birbirine girdi. Hatta Elena Caner'e tokat attı. Caner ne olduğunu şaşırdı. Tam o anda reklam girdi. Seda Sayan olan biteni daha fazla seyirciye göstermek istemedi. Çünkü Elena çok sinirlendi ve Caner'e çok kötü kavga etmeye çalıştı. Hatta üzerine yürüdü, tokat attı. Caner ise şok olarak hiçbir şey söyleyemedi. Melek Hanım daha fazla olan bitene dayanamayarak stüdyoyu terk etmek zorunda kaldı. Artık Anastasia ve Caner'e karşı bir kin besliyordu ve oğlu da olsa tüm mal varlığını yengesi Elif'e, yani gelinine bırakmıştı. Yenge Elif çok mutluydu. Çünkü bütün mallar ona kalmıştı ve Caner'e hiçbir şey kalmadığı için Caner artık Sveta Hanım'la beraber Anastasia ile Rusya'ya doğru yola çıkacak. Bu Caner ve Anastasia'nın son çırpınışları. Bizi takip etmeye, izlemeye devam edin.